Herkese merhaba. Yapay zeka dünyası gerçekten de baş döndürücü bir hızla ilerliyor, değil mi? İşte bu dünyanın merkezinde sıkça birbirine karıştırılan ama aslında çok farklı olan iki kilit rol var. Yapay zeka mühendisi ve yapay zeka ve veri mühendisi. Peki bu ikisi arasındaki fark tam olarak ne? Hangisi sizin için daha uygun olabilir? Gelin bugün bu konuyu enine boyuna bir inceleyelim. Evet, hepimiz yapay zekanın nimetlerinden bahsediyoruz, kullanıyoruz. Ama durup bir düşünelim. Bu akıllı, neredeyse düşünen makineleri kim, nasıl inşa ediyor? Perdenin arkasında kimler var? İşte bu sorunun cevabı bugünkü konumuzun tam da kalbinde yatıyor. Konuyu netleştirmek için beş ana başlık altında ilerleyeceğiz. Önce bu rollerin ne olduğunu bir benzetmeyle anlayacağız. Sonra görevlerine, kullandıkları araçlara ve kariyer yolculuklarına bakacağız. En sonunda da kendi hamlenizi planlamanıza yardımcı olacağız.
Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız bu iki karmaşık rolü anlamamızı sağlayacak çok basit ama güçlü bir benzetme. Geleceğin mimarları.
Şöyle bir hayal edelim. Yapay zeka mühendisi zeki bir binanın projesini çizen bir mimar gibidir. Sistemi, yani motoru ve o motoru çalıştıracak temel mantığı tasarlar. Peki yapay zeka ve veri mühendisi kim? O da bu binanın en kaliteli malzemelerini bulan, hazırlayan ve mükemmel hale getiren bir usta şef. Biri planı çizer, diğeri o planı hayata geçirecek en iyi malzemeyi, yani veriyi hazırlar.
Mimar ve şef benzetmesi sanırım durumu epey netleştirdi. Peki gerçek dünyada, yani ofiste bu roller tam olarak ne iş yapar? Gelin şimdi işin resmi tanımlarına, yani yapay zekanın bu iki farklı yüzünün temel görevlerine bakalım.
Yapay zeka mühendisi işin özünde o beyni yaratan kişidir. Gerçek dünyadaki problemleri çözmek için makine öğrenmesi algoritmaları tasarlar, geliştirir ve sistemleri insanlar gibi düşünmeye, öğrenmeye programlar. Yani asıl odak noktası modelin ta kendisidir.
Yapay zeka ve veri mühendisi ise o beynin beslenmesiyle ilgilenir. Yani farklı kaynaklardan gelen ham veriyi alır, analiz eder, temizler ve yapay zeka modellerinin anlayabileceği hale getirir. Kısacası beynin etkili bir şekilde öğrenebilmesi için en kaliteli yemeği hazırlar.
İşte bu tablo aradaki o ince ama çok önemli farkı gözler önüne seriyor. Bakın, ikisi de trendleri takip ediyor, model test ediyor, algoritma tasarlıyor. Bunlar ortak noktaları. Ama ana odaklarına baktığımızda yapay zeka mühendisi kullanım senaryoları ve kavramsal modellerle, yani işin ne olmalı kısmı ile ilgilenirken yapay zeka ve veri mühendisi veri tabanlarını kurma, güvenliğini sağlama gibi işin altyapısıyla, yani nasıl çalışacak kısmıyla uğraşıyor. Kısacası biri sistemin mimarisiyle, diğeri ise o mimarinin temelini oluşturan veriyle birebir ilgileniyor.
Peki bu mimarların ve şeflerin alet çantasında neler var? Hangi araçları kullanıyorlar? Gelin şimdi de bu işin gerekenlere, yani mühendisin temel araç setine bakalım. Teknik araçlardan önce karakter özelliklerine bir bakalım. Çünkü bu iş sadece kod yazmaktan ibaret değil. İster mimar olun, ister şef, güçlü bir analitik düşünceye, sabra, detaycılığa ve en önemlisi de bitmek bilmeyen bir öğrenme arzusuna sahip olmanız şart. Matematik ve sayılarla aranızın iyi olması da cabası.
Şimdi gelelim yazılımlara. İşte burada farklar iyice keskinleşiyor. Yapay zeka mühendisi daha genel amaçlı programlama dilleri, veri tabanı yazılımları gibi araçlar kullanırken, yapay zeka ve veri mühendisinin listesine bir bakın. Python, TensorFlow, Spark, Hadoop, Kubernetes, bunlar doğrudan büyük veri ve makine öğrenmesi için tasarlanmış çok özel ve modern araçlar. Yani biri genel pratisyen hekimse, diğeri adeta bir beyin cerrahı gibi spesifik aletlerle çalışıyor.
Aynı uzmanlaşma donanım tarafında da devam ediyor. Bir yapay zeka mühendisi güçlü bir iş istasyonu veya bulut sistemiyle işini görebilirken yapay zeka ve veri mühendisi için bu yeterli değil. O devasa veri setlerini işlemek için adeta bir canavara ihtiyacı var. Yüksek performanslı G P U'lar, T P U'lar, ışık hızında S S D'ler ve tabii ki bolca bellek. Yani bu iş için standart bir bilgisayar kesinlikle yetmiyor.
Tamam, diyelim ki karakteriniz uygun, bu araçları da öğrenmeye heveslisiniz. Peki, bu kariyere giden yol haritası ne? Özellikle Türkiye'de bu yolculuk nasıl işliyor? Şimdi de bu konuya odaklanalım.
Yolun başlangıcı aslında oldukça standart. Liseden mezun olup yükseköğretim kurumları sınavında yani Y K S'de başarılı olmanız gerekiyor. Ardından dört yıllık bir lisans programını tamamlayarak diplomanızı alıyorsunuz. Yani bu alana giriş biletiniz iyi bir üniversite eğitimi.
Üniversiteye girdiniz diyelim. Peki ders programınızda neler olacak? İşte burada o mimar ve şef ayrımı tekrar karşımıza çıkıyor. Yapay zeka mühendisliği müfredatı, algoritmalar, veri yapıları, yapay zeka teorisi gibi daha temel kavramsal konulara odaklanıyor. Yapay zeka ve veri mühendisliği ise doğrudan sahaya iniyor. Derin öğrenme, büyük veri analitiği, en son model L L M'lerin ayarlanması gibi çok daha uygulamalı ve modern konuları içeriyor. Biri işin nedenini, diğeri nasılını derinlemesine öğretiyor.
Bu konu sadece üniversitelerin veya şirketlerin gündeminde değil. Bakın, bu alıntı doğrudan Türkiye'nin ulusal kalkınma planlarından. Devlet, yapay zeka gibi kritik teknolojilerde nitelikli insan kaynağı yetiştireceğiz diyor. Bu ne demek? Bu, her iki rolün de geleceğinin ne kadar parlak ve güvence altında olduğunun en net göstergesi. Yani doğru bir yoldasınız.
Peki, gelelim en merak edilen konulardan birine, maaşlar. Rakamlar burada çok net konuşuyor. Piyasada o kadar büyük bir talep var ki, yeni mezun bir yapay zeka ve veri mühendisi ülkedeki asgari ücretin tam iki katı maaşla kariyerine başlayabiliyor. Genel yapay zeka mühendisinin başlangıç maaşı ise genelde asgari ücret seviyesinden başlıyor. Bu çarpıcı fark, piyasanın uygulamalı uzmanlığa ve büyük veri becerilerine ne kadar değer verdiğini somut bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, görevleri konuştuk, araç setlerine baktık, kariyer yolculuğunu inceledik. Artık tüm parçalar elimizde. Şimdi sıra her şeyi bir araya getirip en önemli soruya cevap vermekte. Sizin bir sonraki hamleniz ne olacak?
Özetleyecek olursak, yapay zeka mühendisi, yani mimar, daha çok modelin tasarımı ve mantığına odaklanan, daha geniş ve teorik bir temel üzerine kurulu bir rol. Yapay zeka ve veri mühendisi, yani usta şef ise, verinin toplanmasından eğitilmesine kadar tüm sürece hakim, daha uzmanlaşmış ve bu yüzden de başlangıç maaşı daha yüksek bir rol. Unutmayın, her ikisi de Türkiye'de çok değerli ve ulusal stratejilerle destekleniyor. Seçiminiz aslında şu soruya geliyor. Siz motoru mu inşa etmek istersiniz yoksa o motora güç verecek yakıtı mı hazırlamak? İşte geldik yolun sonuna. Artık top sizde. Geleceğinize yön verirken kendinize sormanız gereken o kilit soru bu. Ben bir mimar mıyım yoksa bir şef mi? Yarının akıllı sistemlerinin mimarı mı olmak istiyorum yoksa o sistemlere can veren verinin ustası mı? Umarım bu analiz kendi yolunuzu çizmenize yardımcı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler.